Fenerbahçe'yi yenmek veya herhangi bir takımı yenmek o kadar mühim bir hadise değil Trabzonspor için. Trabzonspor için gayet doğal bir hadise bu. E bunu artık öğrenin. Yani bunu artık bana sormayın, bunu öğrenin. Yani Trabzonspor'un Beşiktaş'ı, Galatasaray'ı, Fenerbahçe'si yenmesi bir Aston Villa'yı elemesi kadar mühim bir hadise değil bizim için. Gayet doğal bir hadise.
Biz buraya bütün planlarımızı galibiyet için yaptık ve galibiyetten de eminiz. Bu güzel atmosferde Beşiktaş'ı yenip gideceğiz. Beşiktaş kulübünü de çok seviyoruz ama artık bize darılmasınlar. Onları yenmek zorundayız çünkü.
İnşallah hakem hatalarıyla kazanan ve kaybeden olmasın. Centilmence bir maç olsun.
Trabzon herhalde Türkiye'deki en süratli futbol oynayan takımlardan biri. Onun için İstanbul'da çok daha tehlikeli oluyorlar. Onun için bizim için gerçekten zor bir maç.
Trabzon son dönemlerde kaybettiği talihsiz olarak addedilen ikişer puandan dört puanın e, telafisi artı rakipleri birbirlerinin. O yüzden çok zevkli bir karşılaşma diye düşünüyorum önce.
Haftanın maçı İnönü Stadı'nda Beşiktaş'la Trabzonspor karşı karşıya geliyor. İki kaptan Hami ve Rıza, karşılaşmanın hakemi Vahap Beyaz. İlk yarıdan görüntüler izliyoruz. Abdullah ceza sahasının ortasını yapıyor. Auman'a geçen top. Şota. Şota ceza sahasında Soner. Soner yapılan hareket, karşılaşma devam ediyor. Şimdi Beşiktaş atağı. Rıza'nın ortası. Sverrisson, Sverrisson ve kaleci Victor. Karşılaşma hızlı bir tempoda oynanıyor. Köşe vuruşu Mehmet. Ceza sahasına gelen top. Kafalardan sekti. Büyük Metin gol pozisyonunda kaleci Victor. O pozisyonda Victor'a yapılan hareket de faul. Bir köşe vuruşu daha. Hamdi karşıladı. Mehmet. Kendi topuna koşuyor Mehmet. Şık hareketler. Son çizgiden nefis orta. Büyük Metin ve gol. Dakika on iki, Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor. Gol Büyük Metin. Siyah beyaz oyuncularda büyük sevinç var. Ve golü tekrar izliyoruz. Son çizgiden mükemmel bir orta. Büyük Metin Victor'a rağmen gol atıyor. Beşiktaş yine atak. Rıza. Rıza ortasını yaptı. Ertuğrul'u geçen top Victor. Köşe vuruşunu Trabzonspor kullandı. Hami. Abdullah. Abdullah sert vuruyor. Aman! İki hamlede topu kontrol etti. Sergen. O da günün başarılı isimlerinden. Mehmet ve out. Görüntüde Mehmet. Rıza. Beşiktaş atakları daha yoğun. Sergen. Mehmet yüzde yüz gol fırsatında topu avuta gönderiyor. Bomboş pozisyonda Mehmet topu avuta gönderdi. Şimdi yine Beşiktaş atağı. Rıza. Kafa vuruşu Büyük Metin ve top ağlara gidiyor. Büyük Metin kendinin ve takımının ikinci golünü atıyor. Dakika kırk dört.
Beşiktaş iki, Trabzonspor sıfır ve golü tekrar izliyoruz. Atakları hep sağ kanattan gelişiyor Beşiktaş'ın ilk yarıda. Rıza'nın ortası. Büyük Metin'in zamanlaması güzel. Kafa vuruşu, Victor uzanıyor ve top ağlara gidiyor. Ertuğrul, Ertuğrul topun gelişine vuruyor, Victor ve korner. İlk yarı iki sıfır Beşiktaş'ın üstünlüğüyle kapanıyor. İkinci yarıdan görüntüler izliyoruz. Beşiktaş yine atak. Büyük Metin. Rıza. Derinlemesine pası Mehmet ceza sahasında Mehmet. Lemi'ye çarpan top Victor kontrpiyede kalıyor ve Beşiktaş'ın üçüncü golü. Dakika kırk yedi. Mehmet'in vuruşuna top ağlara gidiyor Lemi'ye çarpıp Beşiktaş üç sıfır önde. Ve golü tekrar izliyoruz. İlk pozisyonda Mehmet rakibinden kurtuluyor. Lemi'ye çarpan top Victor kontrpiyede ve top ağlarda. Beşiktaş yine atak. Ertuğrul Victor'la karşı karşıya topu ayağından açıyor ve Victor topa sahip. Trabzonspor atağı Abdullah. O gün yine Abdullah. Ceza sahasında vuruşunu yapıyor. Vuruş çok kötü ve out. Trabzonspor atakları. Abdullah. İki Beşiktaşlı oyuncu arasında Abdullah pres yapıyor, topu kazanıyor. Az öncekine benzer bir pozisyon, bu kez vuruşuna top çok yakından out'a çıkıyor. Beşiktaş atağı. Ertuğrul. Sverrisson. Karşılaşmada artık son saniyeler. Rıza Abdullah'tan çok güzel sıyrılıyor. Sverrisson'a güzel bir pas. Boş kaleye Sverrisson topu gönderiyor. Dakika doksan, gol Sverrisson. Kaptan Rıza'nın mükemmel pası. Sverrisson'un golü ve Beşiktaş dört sıfır öne geçiyor. İşte golü tekrar izliyoruz. Rıza Victor'la karşı karşıya. Daha müsait pozisyondaki Sverrisson'a pasını veriyor ve Beşiktaş'ın dördüncü golü. Ve doksan dakikanın sonu Beşiktaş Trabzonspor'u İnönü Stadı'nda dört sıfır mağlup ediyor.
Trabzon gibi bir devi devirdiğimiz için çok mutluyuz.
Sahaya çıktığımız zaman elimizden geleni yapıyoruz. Ama böyle güzel bir galibiyette payımız oldu. Çok mutluyuz tabii.
Şimdi önümüzde zannedersem on üç ya da on iki tane maç kaldı. on iki maçta bu maç değerinde her maç bir final, final havasında. Şampiyon olmak istiyorsak her maçı aynı ciddiyette oynamamız lazım. Biz muhteşem zafer istemiyoruz. Biz zafer istiyoruz. Onu da elde ettik. Şu seyirciye şampiyonluk yakışır. Başka bir şey yok.
Trabzonspor iyiydi de biz çok iyiydik. Herkes bunu kabul etsin. Trabzonspor her zamanki mücadelesini yaptı. Fakat karşısında çok güzel bir Beşiktaş takımı buldu. Yani girdiğimiz pozisyonları da güzel değerlendirdik.
Zor bir engel aşıldı denilebilir mi?
Tabii ki şimdi dört maçlık önümüzde zor bir periyot vardı bizim. İlk karşılaşma Trabzon maçıydı. Yani bunu aldık. Önümüzdeki haftalara umutla bakıyoruz artık.
Evet, beklemediğimiz bir neticeydi. Ee, yeneceğimizi umuyorduk fakat ben bu kadar fark beklemiyordum. Çocuklar harika oynadılar. Hepsine teşekkür ediyorum.
E, maça çıkıştaki arzumuz ve
E, gücümüz, inancımız e, oyun içerisinde görülmedi. Rakibimiz bizden bugünden çok daha iyi durumdaydı ve e, bana göre hak ettiği bir galibiyet aldı. Biz güç ve inanç olarak sahada e, ortaya koyulan oyundan memnun değiliz. Zaten burada skora yansıdı. E, skorun farklı olmasının sebebi bir tanesi de yenen ilk gol sonrası tamamen daha önceki maçtan da psikolojik havasından tamamen e, teslimiyet içinde oldu oyuncuların. Maalesef e, oyun başındaki e, arzu, üç beş dakikalık arzu e, daha sonra e, gol sonrası tamamen demoralize olmaya dönüştü ve ne pas olarak ne top kazanma olarak oyunda ağırlığımızı koyamadık.